Arkadaşlar merhaba. Bugün yeşil hissesi üzerinde teknik analiz çalışması yapacağız. Bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yeşil hissesi dün güvenli alan olan, güvenli alım bölgesi olarak belirlediğim bir kırk yediye temas, yükselişin başlayacağı bölgeye kadar temas etti ve bu bölge altında kapanışını yaptı. Trend değişimi var. Şu anda hisse onay alıyor. Bu bölge aralığında onayına doğru geliyor. bir kırk iki üzerinde ise zaten pozitif yani devam ettirir. Bütün altyapıları hissenin artık yükselişine dair bilgi veriyor. Trend devam ediyor, kısa vadeli trendi. Bu bölgenin dışına çıktıktan sonra yapısı gereği sert hareketlerde bulunabilir. Ama önceliğimiz bir kırk yedi bölgesi üzerinde bir kapanış yaparak bir elli iki bölgesinin üzerine atmasını beklemek. Hissede pozitiflik devam ve sıralı hedefleri de bir elli dokuz, bir altmış dokuz ve bir seksen ikiye kadar uzanan bir e, yükseliş serüveni olabilir. Takip etmek gerekir. Hepsinin bir şartı vardır. Bu bölge geçilmediği sürece bu bölgenin gelmesi olanaksızdır. Basamak halinde düşünmek gerekir. Dediğim gibi bu bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tekniksel açıdan hissede pozitiflik devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.